Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber oyunlar hakkında konuşacağız ve sohbet edeceğiz. Şimdi söylüyorum, oyunlar hakkında konuşurken ne konuşabiliriz? Öncelikle bence çocukların çok sevdiği bir oyun Roblox'tan bahsedelim. Roblox, Roblox kapandı. Ee, çocuklar yani üzgünüz. Benim kuzenim çok iyi oyun, Roblox çok oynuyordu. Ve şu an o kapandı diye bayağı üzgün. Hep dalga geçiyorum onunla Roblox kapandı diye. Ee, Başka ne diyeyim? Roblox kapandı. Cinsel içerikler üretiyormuş. Yani kapanmasının amacı bu. Instagram kapanmıştı zaten. Onun açıldı. Roblox kapandı. Herkes diyordu Roblox yirmi dört bir gün sonra açılacak. Bir gün sonra açılacak. Daha açıldığını göremedik. Ee, ne diyebilirim başka? Açılmadı yani. Ama güzel oyun. Yani Roblox seviyorlar. Yani neredeyse bütün çocukların yarısı onu oynuyor ya da hepsi. Brawl Stars aynı şekilde. Roblox ne bileyim insanlar para yatırdı o kadar oyuna. V P N'den girebiliyorlar galiba. V P N. V P N'i de kapatsınlar, hiç giremezsin o zaman Roblox. Öyle olur. Çünkü Roblox şu an kapanma bir amacı yok. V P N var. Ama V P N'den de para cezası olduğu için umurunda olmuyordur. Ee, başka ne diyeyim? Şimdi Brawl Stars'a geçelim. Brawl Stars'ta tabii böyle oyun olduğu için, Brawl Stars olduğu için yani Brawl Stars sevilen bir oyun, kapanmıyor. İnsanları kazanıyorsun, öldürüyorsun. Ben seviyorum yani. Ben de oynuyorum Brawl Stars. Söyleyeyim adımı da istiyorsanız. sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ee, birlikte oynarız. Brawl Stars oynuyorum. otuz bin kupayım. Yani yirmi dokuz bin beş yüz. Brawl Stars oynuyorsanız sizi de seviyorum. Brawl Stars niye kapatılmadı? Herkes diyordu Brawl Stars da kapatılacak. Size, size, biz de şimdi size güleceğiz diyorlar. Ama Brawl Stars Roblox gibi yani cinsel içerikler üretmediği için kapanmadı ve hala da oynanmaya devam ediyor ve ben daha beş dakika önce oynadım yani. Çok seviyorum Brawl Stars. Ee, bir, şimdi bu video yetişmeyecek short çektiğim için. Bir dahaki video, bir dahaki video yani uzun bir dahaki video ya işte ben uzun videoya ne zaman başlayacağım size söyleyeyim, uzun video çekmelere otuz gün, otuz abone olduğumda. otuz abone olduğumda uzun video çekmeye başlayacağım. Belki otuz aboneden sonra değil. Eki, okullar başlayınca yani bir iki haftaya e, uzun video atmaya başlayacağım. Beklemede kalın. Sizi öpüyorum. Birazdan futbol, beğen, futbol. Siz, sizi seviyorum. Birazdan futbol, PES, FIFA falan konuşacağız. Bu videoyu şimdi burada bitiriyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Görüşürüz. Okey? Yorumlar.